Yayınıma hoş geldiniz. Değerli izleyenler, İran iyice artık haddini aştı. Ermeni subaylarıyla Azerbaycan askerlerini dikizledi. Azerbaycan askerlerine dürbünlerle baktı. Nasıl yeneriz, onlara nasıl zarar veririz'i görüştüler. Evet, düşman saflarına giderek İran'ın mesajını Bakü'ye resmen ima ile mesaj eden İran'ın artık Hristiyanlarla beraber Müslüman alemine savaş açtığı görülüyor. Şimdi bu kareleri görünce, evet bu kareleri görünce ne diyeceksiniz? Evet, İran'ı savunanlar vardı. İran, bakın, İran. Şimdi bir örnek vereyim. Sizin bir eviniz var ve evinizde, evet evinizde balkonda oturuyorsunuz. Ama karşı binadan size dürbünle bakıyor. Düşman olan bir bina var karşınızda. Düşmanınız olan bir bina var. Hemen o da balkona çıktı. Siz balkonda otururken karşı taraftaki balkonda oturan bir şahıs, yanınızda bir kişi daha var. O kişinin yanında bir kişi daha var. Dürbünle baktığını düşünün. Düşmanınızın evinden size dürbünle bakan kişiyi siz dost edinir misiniz? Onu düşman etmez misiniz? Azerbaycan askerlerine utanmadan nasıl bakıyorsun dürbünle? İran elçisi, İran sefiri misin, nesin? Sen kimsin Azerbaycan askerlerine dürbünlerle bakıyorsun? Ne haddine senin? Ermeni subayının elinden alıp dürbünle bakıyor. Sen kimsin? Kahraman Azerbaycan'ın askerinin karşısında sen duramazsın İran. Hala Azerbaycan içerisinde bu görüntülerden sonra hala çevrenizde bu İran'ı savunanlar varsa gerçekten Vatikan'ın gizli ortakçılarıdır. Müslümanlar Müslümanlarla beraberdir. Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Asla size kafirler dost olmaz. İşte İran her zaman Müslümana karşı tarih boyunca savaşmıştır. Eğer yanınızda tarihçiler varsa İran'ın savaştığı medeniyetler hep Müslüman medeniyetleridir. Şimdi hızlarını alamamışlar. Ermeni çetliğinin yanında dürbünle Azerbaycan askerlerini sınırda izliyor. Keşke Azerbaycan askerinin birisi o bölgeye, anladınız değil mi? Keşke. İşte İran'ın gerçek yüzü bu. İran'ın gerçek suratı bu. Bu görüntüler yeni görüntüler. Bakü'ye mesaj bu, Bakü'ye. Bakü'ye mesaj. Çık diyor İran. Çık diyor Şuşa'dan. İran elçisi çıkın diyor Şuşa'dan.
Evet, İran elçisi hızını alamıyor. Şuşa'nın boşaltılması gerektiğini söylüyor. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi görüntülerde gördüğünüz Ermeni çetelerinin komutanları, çete komutanları şu anda elçiye Azerbaycanlı askerlerin konuşlandıkları bölgeleri gösteriyor. Ve o bölgelerdeki Azerbaycan askerlerine nasıl saldırırız, nasıl zarar verebilirizin derdindeler. Aslında İran elçisinin sınıra kadar gelip dürbünlerle Azerbaycan'a bakması aslında en büyük tehdit unsurudur. Muhtemelen Azerbaycan'ın İran sefiri Ermenidir. Artık İran, Vatikan'ın emirlerini yerine getirmektedir. Fransa'dan niçin geldiği deşifre olmuştur. Evet, İran rejimi Fransa'dan özel uçakla getirtilmiştir. Unutmayın, Fransa Amerika'nın Avrupa'daki Truva atıdır. Ne yazık ki böyle batıl ve Müslümanlarla savaşan bir rejimi oraya ihraç ettiler. Ve o bölgede müdahale ederken İran'ı bahane ederler ama İran harici bütün devletlere müdahale ederler. Ama İran'a dokunmazlar. Sadece söz düellosu yaşanır. Ama şu kareler Azerbaycan'ın bütün yerlerine dağıtılmalı. Bu kareleri izleyen tüm vatandaşlarıma sesleniyorum. Lütfen bu kareleri her yere dağıtın. İran iyice zıvanadan çıktı. Cepheye kadar bir elçi gelir de şu şekilde dürbünle izlerse bunun anlamı şudur. Ben seninle savaşacağım demektir. Biz de diyoruz ki Türkiye'yi karşısında bulursun İran. Türkiye'yi karşında bulursun. Evet, İran'dan yeni açıklama geldi. Kelbecer'de etkisiz hale getirdiğimiz Ermeni çetniklerinin için başsağlığı dilediler Ermeni yetkililere. Evet, Azerbaycan askerleri için kılı kıpırdamayan, hiçbir söylemeyen İran rejimi, evet, etkisiz hale getirilen Ermeni askerleri için ailelerine başsağlığı dileklerinde bulundu. Gördünüz mü İran'ın Vatikanlığını, İran'ın ikiyüzlülüğünü? Şimdi bu cephedeki dürbün görüntülerine Ermeni askerleriyle cephede Azerbaycan askerlerini dikizleyen Ermeni çetelerinin yanında dürbünle Azerbaycan askerlerini izleyen Erivan'daki İran Büyükelçisi'ne şimdi Azerbaycan içerisindeki İrancılar ne diyecekler? Nasıl savunacaklar? Şimdi hangi bahaneyi bulacaklar? Çok aşırı merak ediyorum. Bu kadar göz göz görmemezliği olur mu? İnsanın aklı niçin verildi? İnsanın aklı bu tür yanlışlıklara batıl bir yerde olduğunu gördüğü zaman artık karar vermesi için gerektirildi. İran'ın rejimi, İran'ın düşünce dünyası felç olmuştur. Artık hiçbir zaman Azerbaycan Türkiye dünyasında etkisi olmayan ve Batı ile devamlı gizlice görüşüp Doğu'ya zarar veren bir anlayışın temsilcisi olmuştur İran. Ve İran özür dilemelidir. İran o sınırdaki görüntülerden dolayı tarafsızlığı diye bir şey yoktu zaten. İyice belli etmiştir. Azerbaycan'a kini artık dünyadan aşmıştır.
Evet değerli izleyenler, İran 13. Cumhurbaşkanı Ayetullah Reisi bugün görevi 12. Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani'den devralıyor. Devir töreni İran lideri Ayetullah Hamaney'in konutunda gerçekleştiriliyor. Evet, rejimin şu andaki bekçileri Fransa'dan ithal bu rejimde şu anda bu konutta gerçekleşen bu törende yeni göreve gelecek Ayetullah Reisi gelirken Ermenistan sınırından evet Ermenilere selam çakıyor. Yani gelir gelmez bu selamın anlamı şu: Güney Azerbaycan'ı bastırmak ve Güney Azerbaycan'a büyük bir zarar vermek. Güney Azerbaycan'ı yıpratmak. Evet, böyle olunca da insanın canı sıkılmıyor değil. Gerçekten bunlar kişiler gidiyor, anlayışları değişmiyor. Bunlar isimleri değişiyor, zihniyetleri değişmiyor. Bunların topu Türkiye'ye karşıt, bunların topu Azerbaycan'a karşıt. Buradan çağrımız, Güney Azerbaycan'a sesleniyoruz. Güney Azerbaycan'a diyoruz ki İran'ın bu uygulamalarını protesto edin. İran'ın bu yönden yaptığı her şeyi protesto edin. İran, Türkiye düşmanlığında ve Azerbaycan'a karşı düşmanlığında çığır açtı. İran'dan destek paketi gidiyor. Erivan'a evet 7-8 tonluk bir gıda ve ilaç sanayi ile ilgili bir yardım konvoyu gidecekmiş. Son dakika bilgisi, tekrar söylüyorum. İran'dan Ermenistan'a 7 ila 8 ton gıda, erzak ve ilaç yardımı gidiyor. Bu neyin yardımı Ruhani? O yardımların biliyoruz, işgal altındaki Dağlık Karabağ'a gittiğini biliyoruz. Karabağ'ın işgal edilmiş bölgesine gittiğini biliyoruz. Orada neyin hazırlığında olduğunuzu biliyoruz. Elçiyi yollayıp ne mesajı verdiğinizi biliyoruz. Biz de diyoruz ki İran'a hadi oradan, hadi oradan, hadi oradan. Bağımsız Güney Azerbaycan. İran'ın baskıcı tutumlarına karşı bağımsız Azerbaycan'ın yanındayız. İran elçisini kınıyoruz. Cephedeki görüntüleri kendilerine iade ediyoruz. Biz onları iyi biliriz. Aliyev'i, evet Aliyev'i Hüdafer'in köprüsünde nasıl dikizlediklerini biz onları iyi biliriz. Müslümana dürbünle bakan, evet ruhani zihniyeti, evet Hristiyan alemine ise edeple ve utanarak bakıyor. Yazıklar olsun. Evet değerli izleyenler, bir dahaki konuda görüşene kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.